<laughs> Aynısı da.
<laughs> Ben buradayım.
Kanka bir tek bir tek büyük gelmiş. Kanka bana bak.
Ama şey gibi olmuyor mu? Korku filmlerinde vardır ya böyle.
<laughs>
<laughs>
Gelecek. Git al bakayım onları. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Müsait birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım.
Epic bir video.
Epik bir video. Yanımda at kafası var gene.
Epic bir video.
At kafasıcım hoş geldin at kafasıcım. Gerçi neye hoş geldin lan?
At kafasıcım hoş bulduk.
Bu bizim serimiz değil mi? Sen nasıl hoş bulduk dersin?
Senin kafanı kırarım, gel buraya.
Buraya gel.
Sen kime hoş geldin diyorsun lan?
Emanet çekme bir dakika. Bir dakika emanet ben altına vurdum lan. Yüzsüz herif adam direkt kılıç çekti, hiç acıması yok bu arada.
<laughs> A, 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 bak neydi? Ee, altını eşeğe vurmuşlar. Eşek gene ya şükür. <laughs> Gene atasözü şeyine uğradık.
<laughs> Evet yine unuttuk, tamam hiç çaktırma.
<laughs> Azizliğine.
Bu arada benim de aklıma gelmedi.
<laughs>
<laughs> Kitlendik. Şimdi arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Harbi diyeyim. Benim kalbimi geçen gün fethettiniz. Vallahi diyeyim bak. yedi bin sekiz yüz like mı sekiz bin like mı ne gelmiş? Bir de beni trendlere çıkarttınız lan. Harbi adamsız bu arada. Çok heyecanlandım yani trendlere.
Reis. Ulan Reis. Sen de, sen de YouTuber mı oldun lan?
Harbi YouTuber oldum lan. Neyse harbi.
Aa, daha var yüz bin olmadan seni YouTuber'lar kuruluna almıyor.
Harbi. Evet doğru bu arada, evet evet. Benim arkadaşlar bu arada öyle bir olayım var. Yani yüz bin abone olmadan benim kendi hedefime göre YouTuber olamamış oluyorsunuz bence yani. Neyse vallahi kırk sekiz gördüm. Çok sağ olun. Bu videoyu da yani öyle bir şey olursa olur, olmazsa canınız sağ olsun ama şöyle beş bin like atarsanız veya altı bin like harbi çok mutlu olurum. Paylaşınız paylaşınız, çok sağ olun yani harbiden. Neyse şimdi bugün ne yapacak at kafası?
Bugün ne yapacak at kafası?
Evet at kafasının yine hiçbir şeyden haberi yok.
Evet benim gene benim gene <laughs> ben dümdüz girdim. E, elimde ekmekle koşturayım, yemek arayayım burada.
<laughs> Kanka şimdi bugün şunu yapacak. Aslancraft'ta bir tane şey yaptıydık arkadaşlar. Ağaç ev, bir de normal ev yaptıydık. Şimdi orada bir tane yeraltı ev vardı.
Yeah.
Ben onu çok merak ettim. Ondan sonra dedim ki at kafası yapalım. Şimdi bildiğiniz modlar benziyor şimdi.
Yapalım.
Hiç şey yapmaya gerek yok yani, kandırmayalım sizi. Modlar benziyor ama içinde farklı modlar da var. Emin olabilirsiniz. Onlar biraz da ileriye doğru meydana çıkacak. Rahat olun yani.
Yani Burak'ın sevdiği, benim sevmediğim, benim sevdiğim Burak'ın sevdiği.
Evet.
Yani o, o tarz böldük gençler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Rahat olun yani. Şimdi at kafası.
Ama şimdi dur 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 bir saniye.
Ha, anlat bakayım.
Ama güzel bir mod varsa ikimiz de kullanıyoruz yani. Yapacak bir şey yok o konuda da, haberiniz olsun.
Evet. Mesela prefab modu abi. Prefab modu dünyanın en iyi modu. Bak benim için net net en iyi yani.
<laughs> Evet evet evet.
Anladım, <laughs> kaçarı yok yani kanka. Şimdi kanka bekle bir bakalım. Neydi lan o? Ben bakaydım bak bu arada. Videoya girme bak. Lan işi biliyor ki ha. Kanka şimdi at kafası dediklerimi eline al.
Aa bunlar yemekmiş lan.
Dediklerimi eline al.
Oğlum gel gel, ceviz kok, ko kokluyorum oğlum, topluyorum. Gel gel.
Şurada ceviz mi var? Çık bakayım.
Bak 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 yapraklarda.
Bu ne kanka? Bir dakika dur bakayım az. Yeni mi bu? Aa bir dakika lan. Bunları al al, buraya niye dikeyim oğlum? Buraya yanlış yer. Oğlum harbi ceviz ha herhalde. Bakayım. Large C D.
Bunlar yeniyor mu bilmiyorum. Acıkmadım ki kanka, dur acıkayım bakacağım.
Yo bunlar yenmez. Kanka bunlar C D. Tohum bunlar lan. Tohum nasıl yenmez?
Kanka valla bana da öyle geldi. Hani ağaçtan toplanıyorsa yenmesi lazım. Ayıp yani.
Evet o da doğru. Ama yok kanka be.
Dur biraz koşturuyorum. Acıkmayı bekliyorum.
İyi koştur. Şimdi o zaman ben crafting table yapayım. üç tane crafting table lazım arkadaşlar. Yani gel.
Ne yapıyor?
Kanka şey yapayım işte, orta boy ev.
Ula kanka yenmiyormuş ki bunlar ya. Lan hep senin yüzünden.
He, la ben de ne yapıyorsun anladım. <laughs> Ben çok başka yerlerdeyim. Neyse dur.
Dur şimdi bunları ekeceğiz. Ekildikten sonra mı yenecek bunlar? Anlamadım. Ağaç mı olacak yoksa? Oğlum çok kafam karıştı.
Kanka ağaç olacak. Bak ek onu muhtemelen ondan sonra büyüyüp böyle bir ağaç oluyor. Ama bunun hiçbir şeye katkısı yok. Ben onu anlamadım. Sadece rengi farklı herhalde.
<laughs> Evet.
<laughs> Sadece rengi farklı.
Ya ama he daha fazla. Mesela hani her yapraktan seed çıkıyormuş gibi düşün.
Aynen. Aa evet, daha fazla seed oluyor. Bak o doğru.
He he. Ama saçmaymış.
İnkar etmeyerek.
Yense çok daha iyi olurdu bence.
Evet. <laughs> Evet, bir tane yesek dediğin gibi daha iyi olabilirdi.
Ben hala onun derdindeyim.
Kanka bu arada ben yapayım ha şaka maka. Harbi diyeyim bak.
Ne yapayım ben? Bana da görev ver.
Kanka ne yap bileyim mi? Bakayım şuradan.
Al, çalışma masası attım sana bak.
üç tane fırın yap.
Bu iyiliği de kimseye yapmam.
Oğlum üç tane fırın yap lan. üç tane fırın. Ya da ben yaptım dur.
Yapıyorum.
Dur yaptım dur.
<laughs> Ay pardon.
Çok yaşa olsun. <laughs> Bak daha ne kadar samimi olalım.
Ay hep beraber.
Adamın hapşırığını bile kesmedim be. Yok dur.
<laughs> Mer kesiyormuş.
<laughs> Şey her her aynen öyle.
<laughs> Millet şey diyor, bu ne diyor ya?
<laughs> Neyse işin makarası bir yana.
<laughs>
Şimdi bir dakika, nerede lan o? Benim saatlerim nerede? Tamam. Sonra abi bir tane video geldi saat deyince aklıma. Şey, bir tane adama saat kaç diye soruyorlar. Afrikalı olan bir adama. <laughs> Adam da sinirleniyor.
Ha.
<laughs>
Ha. Ya saat ya ne saati ben ne bileyim, saatçi miyim ben?
Ben ben sadece
Bana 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 komur diyor. Ne komuru?
Saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna ne, nasıl bir e, soru?
<laughs> çok iyi oynuyor Allah'ım. Arkadaşlar böyle aklımıza geliyor böyle. Ulan ben yine kafam karıştı. At kafası.
Çök Esma çök.
<laughs>
<laughs>
Çok Esma çok.
Kanka şey yap. Bir dakika dur, kafamı karıştırdım. Kanka sıkıştırılmış.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kaç dakikasın? Oğlum dur lan dur, öyle kalacağım bir de dur <laughs> razı.
Bu oğlum boğuluyordum lan.
Evet. <laughs> Kanka bana bak.
Ama şey gibi olmuyor mu? Korku filmlerinde vardır ya böyle.
<laughs> Bir de, bir de karşıma geldi.
<laughs>
Kanka ben waypoint'e gideceğim. Şey yapacağım az. Adını sen söyle. Nerede lan o? Bir dakika, altın ev, altın madeni. Ya dur Azat kafa, neyden bahsedin ya? Kanka yine rahatsız bir ses geldi.
Harbi mi? Ben bendendir kanka.
Evet.
Benden daha rahatsız yok bence şu an.
<laughs> Evet o da doğru. Bak bunu hiç düşünmemiştim. Kanser, dur kanser oldum yeter.
Oha gırtlağımı emdim. <laughs>
<laughs> Dur. Orada neler yaşanıyor?
Kanka bildiğin böyle boğazım içine çöktü.
At kafası yardım et. Arkadaşlar daha ne tek başıma çabalayayım.
Aa harbi ha. Bir şey keşfettim.
Adam
Kanka ben orada kendi gırtlağımla savaşıydım ya. Ne isteyeyim?
ben görüyorsunuz işte. Daha da yorum yapmayayım artık. Daha bezdim artık.
Kanka sekiz tane fırın yaptım, yeter mi?
seksen fırın, hayır yapma daha yapma. Ben zaten yaptım ki.
Yaptım oğlum. Harbi mi?
Ben ben zaten yaptım.
Ben o zaman bu fırınlardan ev yapıyorum.
Senin ben <laughs> ya Allah'ım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz işte a, klasik at kafası. Kaç tane lazım? dört tane oluyor değil mi? iki tane daha lazım. At kafası. Sen ne yapıyorsun şu an?
Niye?
Bak bu yine bir dolandırıcılık peşinde arka planda ama. Neyse.
<laughs> Ayıp.
Ne görmemiş gibi yapayım haydi.
Ayıp ayıp. Biz, biz öyle adam mıyız? Yok kanka kötü bir şey yapmıyorum.
Evet. Sen adam mısın ilk başta, onu bir şey yapalım da. Neyse.
Oy değilim kanka, iyi hatırlattın.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bana bak kanka, bize kereste demeti lazım.
Ya onu da ben mi yapayım? Onu da ben mi yapayım?
Aa tamam, o da varmış. Oğlum her şey var ki. Arkadaşlar vallahi yaşıyor ya.
A- aferin köle.
Ha?
<laughs> Hiçbir şeyden habersiz. He?
Sen nasıl bir yüzsüz adamsın lan? Daha sana ne yapayım be?
Kanka nasıl daha sana ne yapayım ya?
Dur bekle az bekle. Şunu da yapayım. bir, iki, üç, altı, dokuz tane olsa yetiyor. Aa bir tane daha yapalım. Kanka bana bak şimdi. Ne yap bileyim mi? üç tane yatak o da bende ki. Kanka sen finito. Sen hiçbir işe yaramadın. Valla maşallah he. Makine gibisin makine.
E eyvallah eyvallah eyvallah.
Mübarek. Neyse tamam dur. Ne yapayım sen?
Çekil git lan.
Ne yapayım oğlum? Kendi krallığını kurmuş. <laughs> At kafasına bak.
<laughs> e, e, ev yaptım kanka.
Ya bu burada trolli ya. Ya sen nasıl bir at kafası?
Nasıl trollüyorum oğlum? Ev yaptım işte, daha ne istiyorsun?
Ya tamam ben, ben anladım anlayacağım at kafası. Yeter artık. Seninle ilişkimizin ilişkimiz
Yeter artık bu kadarı fazla. Sana güle güle. Yeter anlatma inanmam. Yalanları da.
<laughs> Bak ilişkimizin sonuna geldik artık.
Hayda.
Evet. Ayrılıyorum senden. Aa dur.
Evet.
La oğlum az gel de şu yatağı al var ya.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de <laughs> kaybetmeyi de.
<laughs> Şimdi dur, son bir tane daha yatak lazım dur.
Ay. Oğlum mis gibi ev yaptım. Neyini beğenmiyorsun?
Şuraya yine yapacağım arkadaşlar.
Ayıp sana, ayıp.
Yine yaptım aynısından bir tane daha. Şundan bir tane daha kırsak. Sonra şunu atsak. Oo tamam. At kafası geleyim yapacağım bu sefer. Az nereye koyalım?
Uf, gel gel. Oğlum evin güzelliğine baksana bir sen. Gel bir.
Bu ne kanka? Makine gibi buradan çıkılıyor herhalde. Of yeni sistem.
Gel gel. Bak bak. Dal içeriye.
<laughs>
Dal. Aferin oğlum.
Lan dur dur. Ya yapma şunu işte. Yapma.
<laughs>
Çıkmazsam adam değilim bak o kadar net söyleyeyim. Çık.
Ya ulan o, o onuncu denemede çık yani bir zahmet. Ayıp.
At kafası seni ya.
Çıkamazsan ayıp.
Bana bak bana. Şeyleri yapayım at kafası. Şimdi kanka yeter artık ya. Allah rızası için. Allah'ım ya Rabbim. Abi adamdaki trolling'e bakar mısınız arkadaşlar?
Kanka normalde trollemezdim de beni çok üzdün.
Sen yüzsüz bir adamsın.
Ben sen...
Lan yapma yapma. Ya senin ya at kafası dur dur. Lan dur öldüm öldüm.
<laughs>
Dur yapayım, nerede kalacağız dur. Yeter tamam. Dur az.
Tamam.
Dur. Şunu yapayım ya. Oğlum bak yapamayayım yapamayayım.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Yeter artık vallahi dur yapayım. Bekle. Oğlum nasıl yapılacağını unuttum ya. Şöyle.
Gukla reis. Boğuluyorsun reis.
<laughs> Lan oğlum yeter artık ya.
<laughs>
Kanka bu arada yaptım.
Tamam tamam. Özür, özür dile, özür dile.
Niye ben deliyim lan?
<laughs> Ayrıldık dedim.
<laughs> At kafasına bak. Ha, inanılmaz.
<laughs>
Kanka bak buraya koyayım. At kafası nereye koyayım ya az şunu.
Geldim geldim geldim. Kanka ne tarafa koymayı düşünüyorsun? Kanka burası çok kötü oğlum, burayı koymayalım. Gidelim başka yerlere.
Tamam bura waypoint'li bende. Devam.
Kanka elmas kazman var mı hiç? Şey pardon, demir.
Yok. Bu arada ben bir şey öğrendim at kafası. Bize çok yazmışlar onu. Rezil olmuşuz.
Ne ya?
Kanka şey altın kazma yapıp altın alınıymış. <laughs> Evet.
Harbi mi?
<laughs> Rezil olduk.
Olsun, demirimiz de var, demirimiz de var oğlum. Bayağı rezil olduk ama ya.
Evet evet. Bunları al bu arada, bu altınlara boşa gitmesin. Arkadaşlar evet. Bir...
Kanka ben toparladım.
Evet.
Toparladım. iki saniyede pıt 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 topladım.
Tertemiz. Kanka nereye koyalım ya? Gel az uzaklaşalım.
Kanka gel güzel bir yer bulalım. Bu ne böyle ya?
Aa sahile gidelim. Burada sahil var.
Gel gel kanka, daha da güzel bir yer buluruz bak. Gel azıcık koşturmamıza bakar.
E tamam karşımızda sahil zaten. Tam sahile gidin şu an.
Ama sahil güzel değil kanka. Ya bu etrafa baksana kanka, çok kalabalık. Orada hava...
Aa kanka ama yeraltı evini biraz gizli yapmamız lazım. At kafası.
He, Yap, yap o zaman, buraya yap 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 yap.
Şuraya yapayım, şuraya şuraya yapacağım, gel.
Kanka kanka iskelet geliyor.
Hayır. Ya at kafası var ya.
Hoppa beleş kemik.
Beni geceye kadar oyaladın. Beni oyalamasan şu an ben bu işi bitirdim.
Oğlum benim de suçum var. Her şey bana bağlıyor bu da ya.
Konuşma ya. Konuşma at kafası sana. Buraya koyuyorum at kafası. Çünkü gizemli olacak o yüzden.
Buraya at kafası, at kafası, at kafası. Hadi yapıştır yapıştır hadi.
Konuşma. Koyayım şimdi. Haydi bismillah.
Sen gel bakayım buraya.
Az dur dur dur. Dur bak yanlışlıkla koyuyordum. Sakın, iki kalbim var.
<laughs> Tamam.
İki kalbim var. Beni korumalısın. Şimdi Ladin ev değil.
Hadi lan oradan. Ben yüzmeye gidiyorum.
Akasya evde değil. Ay şu Örtün home.
Yapıştır.
Sandık ekle. Maden kuyusu sandıkların içinde ekle. Yatak rengi beyaz. Ön izleme diyelim. Abi.
Hadi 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 vur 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 vur.
Kanka bir dakika.
Kan gece oldu ya, benim biraz üç buçuk atma şeyim geldi, saatim geldi. Oha bu ne oğlum?
Oy oy. İşte.
Harbi ay bu arada bu ne?
İşte.
Bu ne?
Ben dedim.
Oy.
Yeraltı evi kanka. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Sen orada uyu.
İyi geceler.
Bakayım az.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen? Ay yatalım ne yatalım.
Kanka başka yatak var mı? Oğlum örs de var.
Yatak yok. Evet her şey var. Çok iyi lan.
Oo.
Arkadaşlar kaç. Oo şuna bak.
Oh yeah. Kanka bak onun onun olayı ne biliyor musun? Sen bilmezsin. Allah biraz fazla yap. Bak onun olayı ne kanka biliyor musun? Evet sekiz tane chest plate yapmayacağım tabii ki de. Bak onları dur ben kanka envanter niye bu kadar dolu? Fırlattım her şeyi ya.
Yine çöplerini ben temizleyeyim. At kafası seni.
<laughs> Dur dur oğlum ikimize de kıyafet miyafet yapıyorum ya.
Çıldıracağım.
Allah Allah beğenmiyor bu da.
Ya konuşma be. At kafası. Dur bunun etrafına bir de ben şey koyayım böyle iki üç tane ev koyayım da. Tamam siyah yapalım. Bir tane de bundan koyduk. Kanka bir tane de ben senin için gittim üşenmedim. Nerede lan bir tane bir şey atalım. İsmet etiketi atmayalım. Tamam yatak da aldım. İki kişi yatarık orada artık. Sonunda be.
Evet be helal olsun be.
Ama var ya kaç bölümdür aklımda kaldı arkadaşlar bu benim. Ulan ben de gaza geldim yukarı çıkıyordum. Kaç bölümdür aklımda kaldı. <laughs> Oyunu sonu.
<laughs> Ben buradayım.
Kanka bir tek bir tek büyük gelmiş. Bir tek bol gelmiş olabilir. Çok az ama. Çok değil. Lan oğlum direkt çöktü. <laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Ya at kafası seni ya.
Hadi hadi yat, hadi hadi yat.
Dur uyuyalım uyanalım ondan sonra kapatalım. Arkadaşlar evet görüyünüz. Bu da böyle işte güzel bir şeydi. Nedir bu? Gizli yeraltı evi.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de kaybetmeyi de.
E bunun şeyi koysaydın ya. Sen ne kadar yüzsüz bir adamsın. Bunları bile ben giydireyim lan.
<laughs> Kanka senin şeyin ne ya, ben mi giydirecektim bu saatten sonra ya?
Nasıl senin şey? Yüzsüz herife bak. Dur şöyle.
Bak bak ya illa illa bana bunu yaptıracaksın değil mi Gukla Reis? Ayıp ayıp. Ben seni halbuki çok seviyordum.
Ne yaptın? Dur lan dur.
Artık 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 ben burada yaşıyorum.
Dur.
Artık sana
Bir dakika altta krallık kuruyor at kafasına bak.
sana artık sana küstüm.
Tipe bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Şş, kendinden gel lan.
Artık artık sana küstüm.
Tamam daha gitme daha gitme dur. Dur dur tamam dur. Pardon.
<laughs> Özür dile.
Pardon daha gitme. Evet arkadaşlar. Pardon.
Helal. Yani işte durup dururken özür dilettim hiçbir şey yapmadan, görmüş olduğunuz gibi. <laughs>
Yeter artık, yeter ya.
<laughs> Köpek inlemesi yapıyorum.
<laughs> Yeter ya.
<laughs> Oha öldüm yeter. Lan.
Oh easy. Hak ettiğini buldu. Tamam. En azından spawn point çektim. Şimdi dur, waypoint de alayım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bizden bu kadar da. Yeni waypoint, yeraltı eve. Şu şekilde like'larınızı, desteklerinizi bekleyik o şekilde. Daha fazla like gelirse daha fazla şeyler gelecek. Git al bakayım onları. <laughs>
<laughs> Çok çok iyiydi. Çok iyiydi bu.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.